Girişimci adayları, girişimciler, iş insanları, KOBİ'ler, işini geliştirmek ve daha da ilerletmek isteyenler, işinde kriz yaşayanlar, ekran başına. Expo Channel'da yepyeni bir program başlıyor. İsmail Haznedar'la Stratejik İşler. Girişimcilikle ilgili yol almış isimlerin konuk olarak kişisel deneyimlerini anlatıp iş hayatı boyunca edindikleri deneyimler, başarılar ve hatalarından öğrendikleri, geliştirdikleri yeni yaklaşımları, kriz yönetim metotları, çözüm önerileri, iş modelleri ve stratejileri gibi birçok konuyu sizlerle paylaşacaklar. Girişimcilik bir yolculuk ve bir ilk adımla başlıyor. Sonrasında bu girişimi büyütmek ve devamlılığını sağlamak çok zorlu süreçlerden geçmeyi, engelleri aşmayı gerektiriyor. Fikir üretme aşamasından şirketin büyütülmesi, markalaşması süreci ve sonrasında satışının gerçekleştirilmesi noktasına kadar pek çok farklı aşamanın bulunduğu bu yolculuğa dair merak edilen her şeyi JCI 2015 Dünya Başkanı ve Jane Global Melek Yatırım Ağı Başkanı İsmail Haznedar soruyor, birbirinden deneyimli konukları yanıtlıyor. İsmail Haznedar'la Stratejik İşler Çarşamba saat 21'de Expo Channel'da. Sakın kaçırmayın.